Videoya da çekiyorum Asya. <laughs> yani, ayaklarım... Soğuk muydu? Buz gibi. <laughs> gerçekten mi? O, hisset, buz gibi. Çok soğuk mu? Dağdan geliyor ya. Oh. Tabii ne? dağdan geliyor o sular. Bak şu, şu oh. dağlardan geliyor. Bebek, Bebek üşüyor mudur acaba değil mi?

no <laughs> Çok güzel manzara ya inanılmaz. Asifiye geldi çok soğuk diyor. Evet ben de elimi soktum. Buz gibi evet. dağlardan geliyor. İsviçre'nin dağlarından. Aa, en Bak bir tane ev var. Ay evet gördüm. Bak, Aynen. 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 Aa, bak, gör. evet, evet bak, Aa, işte Haydi. Haydi'nin dedesi yaşıyor Ayşe. orada. <laughs> nasıl çıkıyorlar? Ay evet var? ya. Bakalım yani çok... yaşanıyor orada ama manzarayı tahmin edemiyorum yani. Evet. evet.